Herkese bir iş gününden yine günaydın. Bugün biraz ben de geç kaldım. Yani geç kalmadım da normal geldiğim zamandan biraz geç geldim. Bugün cumartesi ve yani normalde de Koreliler zaten çok dışarı çıkıyor da cumartesi sabah erkenden yola çıkıyorlar. Ve benim geldiğim yola bir köprü var. Bütün böyle yolları birbirine bağlayan. <laughs> O yüzden normalden çok çok uzun bir zamanda geldim. Ya geç kalmadım da. Şimdi patronumuz böyle bir şeyler almış. Sandviç ekmek tarzında. Onu yiyeyim. Ben de bir şeyler almayı düşünüyordum ama geciktiğim için aşağıda aslında birinci katta şey var. Ee, Paris Baguette falan var, böyle ekmek şeyi satan yerler. Ama gidemedim. O almış.
<laughs> Oy.
Merhaba.
<laughs> Merhaba. Kuro. Herkese yeni bir videodan merhabalar. Şu an umarım sesimi duyabiliyorsunuzdur. Bugün e, markete geldik. Size de bunu biraz çekmek istedim. Daha önce aldıklarımı göstermiştim ama hiç e, içerisini falan göstermemiştim sanırım. <laughs>
검색? 너무 작지 않아?
맞아요. 물 그렇게 작지 않은데. Bir saattir bu mısır nişastasını arıyoruz. Anca bulabildim. Biraz daha belki şey baklava falan yaparım. Tortilla. <laughs> Şimdi burada böyle beş bin won'a ve on bin won'a alabileceğiniz bir şey var. Bakalım, umarım güzel bir şey çıkar.
왜지?
Çok komik, böyle bir tane bebek ayakkabısı <laughs> çıktı. <laughs> Bebek yok ama ayakkabı var.
네, 나는.
<laughs> Bir de böyle Pokemon şeyleri çıktı. Ayakkabı çok tatlıymış ama ay, ne yaparım bilmiyorum.
Evde tırnaklarımı kendim yapıyorum ve bu sefer de yaparken size de göstermek istedim. Akşam bir yere gideceğim, o yüzden biraz böyle değişiklik olsun istedim. Şu anda bunu kullanıyorum ama biraz böyle soyuldular. Ve e, değiştiricisiyle beraber. Normalde ben böyle farklı bir ım, tırnak kullanıyordum ve şekil kendim veriyordum. Böyle şeyle, törpüyle. Ama bugün böyle daha farklı tırnaklar aldım. Daha kolay olacak bizim için yapması. Size de göstereceğim. Bunun için tabii ki yapıştırıcıya ihtiyacımız var. Ve ben jel oje kullanıyorum daha böyle az soyulsun diye. Top coat'umuz var. Jelim e, soyulma olmasın diye. Ve böyle tırnaklarımı çıkarmak için kolay çıkarıcı yağ gibi bir şeyim var. Ardından e, burada taşlarım var, simlerim var. Tabii ki olmazsa olmazımız bu arada U V light'ımız. Eğer jel oje kullanıyorsanız. E, birkaç böyle süsüm var. Bakalım. Ben de henüz ne yapacağıma karar vermedim. Başlayalım.
Öncelikle tırnağımıza uyan numarayı bulacağız. Burada gördüğünüz gibi on bir, on kaça kadar işte numaralar <laughs> falan var. Sıfıra kadar sanırım iki türlü var böyle, bir tar- bu tarafta bu tarafta. Bunu ilk defa kullanacağım. Şimdi böyle tırnağımızın üstüne tutarak bize uygun olan tırnağı bulacağız. Ve ardından bunu hafif törpüleyeceğim ve yapışkanını süreceğim. Ben numaralarımı seçtim tırnağımın böyle üstüne koyarak bana uyanları. Normalde ben böyle arkasını biraz e, törpülüyorum ama buna sanırım ihtiyacım yok. Diğer tırnaklarda ihtiyacım vardı. Şimdi tırnaklarımı çıkaracağız. Ardından yapıştırıcımızı alacağız ve buraya süreceğiz ve böyle biraz bastıracağız. Yine biraz U V light yaparsak iyi olur ama bu normal bildiğimiz bir yapıştırıcı, tırnak yapıştırıcısı. Bunun yerine böyle aynı oje tarzında olan daha böyle hmm, bunlar için bir yapıştırıcı var. Onu bulamadım. Eğer onu bulursanız onunla yapmanız daha iyi. Şimdi yapalım bakalım. Bu arada bu yöntemle kendi tırnaklarınızı da sağlıklı bir şekilde alttan uzatabilirsiniz. Yani dediğim gibi eğer böyle çıkarıcı bir şey kullanırsanız da çok tahriş görmeyecektir. Ve tırnaklarınızı, yani kendi tırnağınızı uzamasına da yardımcı olabilirsiniz. Şimdi tırnaklarımı çıkardım. Bir sonraki aşamamız, bu arada kütiküllerinizi mutlaka bir yağ falan sürmelisiniz ve böyle itmelisiniz ya da kesiyorsanız onu yapmalısınız. Bir sonraki adımımız bunları takmak olacak. Şimdi şunu kenara alalım. Bu arada bende böyle bir şey var. Daha önceki takma tırnaklardan çıkmıştı. Ee, bu da aynı zamanda tırnağı hazırlamak için böyle bir, ım, bilmiyorum, <laughs> bir mendil. Ama sizde yoksa bunu kullanmak zorunda da değilsiniz. Şimdi tırnaklarımı çok hafif böyle bir kağıt törpüyle, çok hafif, çok fazla değil, üstündeki yağı almak için törpülüyorum çok hafif. Şimdi bu yapıştırıcımız, ben böyle tırnak için bir yapıştırıcı kullanıyorum. Tabii ki tırnak yapıştırıcısı kullanın. Lütfen başka bir yapıştırıcı kullanmayın. Şimdi bunu alıyorum. Böyle arkasına sürdüm. Sürdükten sonra bastırıyorum.
Şimdi bunları sürdük. Biraz böyle U V light geçersek daha iyi olacak gibi. Bu arada ben boyundan ve şeklinden memnunum ama siz memnun değilseniz kağıt bir törpüyle şekil vermek normal bir törpüden çok daha kolay olacaktır. Böyle kağıt bir törpüyle kolayca şekil verebilirsiniz. Ben bu adımı geçiyorum o yüzden. Şimdi elimde, e, böyle bir bazım var benim. Bu renk bir bazım olmalı ki üstüne daha farklı bir şeyler yapabileyim. Ama isterseniz siz direkt bunun yerine atıyorum mor yapacaksanız direkt bunu uygulayabilirsiniz. Ben şimdi bunu uygulayacağım. Şimdi tırnaklarımızı böyle boyadık. Tabii ki çok profesyonel değiliz bu arada. Evde kendimiz yapıyoruz sadece. Ben böyle biraz daha parlak sevdiğim için iki tane böyle ayna efekti veren hmm, tozum var. Bir tanesi yeşil, bir tanesi mavi. Aslında çok bir şey fark etmiyor gibi bunun üstüne sürünce. Ve bunun için böyle bir aplikatörüm var.
Böyle bitirdim. Ardından bu taşlarımı ekleyeceğim ama çok eklemeyeceğim. Belki kararsızım. Ben de böyle bir şey var. Ee, biliyorsunuzdur böyle resim taşlı, taşları koyduğunuz resimler var. Ve burada böyle silikon tarzında bir şey var ucunda. Onunla böyle bu taşı tutabiliyorsunuz. Bilmiyorum. Bu taşı tutabiliyorsunuz böyle. Ben de bununla böyle koyup tabii ki biraz öncesinde yapışkan süreceğim. Ya da o işe çok tam emin değilim. Ve ardından top coat geçeceğim bir kez daha ve bitireceğiz. Şimdi hava da bugün çok kapalı, o yüzden ışık da hiç iyi değil. Biraz böyle ışık açtım da yine de çok iyi olmadığı için cam kenarına geldim yine. Ee, baz makyajımı yaptım. Yani kremimi sürdüm. Baz makyajımı yapmadım da bazımı sürdüm sadece. O yüzden e, şimdi öncelikle kapatıcıyla başlayacağım. Önce ne yaptım? Nemlendir serum sürdüm, nemlendirici sürdüm. Ee, güneş kremi sürdüm. Ardından da bazım sürdüm. Şimdi alıyorum yine bu şey Skin Food'un kapatıcısı. Gözüme, altına. Fondöten kullanmadığımı söylemiştim zaten. Sonra bu Jenny House'un yine bir tık daha koyu renkte kapatıcısı.
Yüzüme iyice yedirdim bu sürdüğüm iki kapatıcı. <laughs> Bir kapatıcım daha var. Yine mi kapatıcı diyeceksiniz ama bu daha çok böyle aydınlatmak için kullanıyorum. Bir tık falan daha açık. Öyle. Bahsetmiş miydim bilmiyorum. Gözüm böyle çok aktığı için herhangi siyah bir siyah bir eyeliner çektiğimde çok güzel bir eyeliner. Bana hediye gelmişti. Çiğdem ablacığım teşekkür ediyorum. Ee, bunu sürdüğümde benim gözümden maalesef çok akıyor. Ama çok seviyorum ve kahverengi de seviyorum. Ne yapıyorum? Bu da biraz böyle durmuyor çok gözüm aktığı için. Önce bunu sürüp üstüne bunu geçtiğim zaman bir tık daha akması azalıyor. Öyle yapacağız şimdi. Şimdi eyelinerımı çektim. Biraz daha böyle içe doğru falan da sürdüm. Işık da bayağı şey geliyor. Ardından demiştim ya çok günlük kullanmıyorum diye ama bu akşam bir yere gidiyorum. O yüzden tabii ki rimelimizi süreceğiz. Rimelimi de sürdükten sonra böyle bende krem rengi bir kalem var. Onu gözümün altına ve yine gözümün altına böyle bir simim var. Onu süreceğim. Çok fazla sürmemeye çalışacağım ama bakalım. Ee, altına simi sürdükten sonra bir kaşlarımı taradım geldim. Onu da benim banyoda böyle bir sabunum var yüz yıkama için özel. Yani fark ettim ki sabunla bildiğin böyle kaş kaldırma ürünlerinden daha iyi tutuyor ve daha uzun süreli kalıyor. Onu sürdüm. Ee, ve söylemiştim allık olarak ben genelde allıktan daha çok böyle evdeki rujlarımı kullanmayı daha çok seviyorum. Ee, bugün bu rengi kullanacağız. Son olarak da bu rujumu süreceğim yine.
Son olarak da bende Urban Decay'in sabitleme spreyi var. Birazdan onu sıkacağım ve bitireceğim. Makyajımız tamamdır. Şimdi saçımı maşa mı yapsam, toplasam mı yoksa düz bir şeyler mi yapsam ona karar vereceğim. Siz de birazdan görürsünüz. Şimdi şöyle bir camı açtım da az önce video çekiyorken kapatmıştım ses gelmesin diye. Şimdi ses geliyorsa kusura bakmayın. Hava buz gibi. Kalın kazak falan giydim de üstüme bir şey daha alırım belki. Gerçekten çok soğuk geliyor. Sadece camı açtım düşünün. Neyse saçımı böyle yaptım. Makyajım da böyle. Nasıl, beğendiniz mi? <laughs> Biraz böyle bulaşıklarım var. Onu yıkayacağım. Ardından da çıkacağım. Şimdi bulaşıkları yıkadım, çıktım. Ta asansörün içinden soğuğu hissediyorum. Umarım çok üşümem. Ceket giydim böyle üstüme. Altımda uzun bir etek var. Geldim şimdi herhalde böyle birkaç saniyeyle kaçırdım metroyu. <laughs> Umarım çok beklemem. Size beklerken burada kombinimi göstereyim <laughs> dedim. Böyle spor ayakkabı giydim, etek giydim, kazak. Ama yine de üşüyorum yani içimdekiler bayağı kalın olmasına rağmen. Yani ışığın şu taraftan gelmesi bile ne kadar şey fark ettiriyor değil mi? Mesela böyle yapınca ışık çok kötü. Çünkü oradan geliyor. Böyle daha iyi. <laughs> Kendi kendime konuşmuyorum, video çekiyorum. <laughs> Bu arada tam grip olma havası. Yani şey, sonbahar atlandı, direkt kışa geçildi <laughs> bence burada. Başka bir açıklaması olamaz bu soğuğun. Şimdi burnum da akıyor. Büyük ihtimalle birazdan metroya bindiğimde içerisi sıcak olacağı için burnum akmaya çalışacak. Umarım akmaz. Metroda çok insan yok ve bir tane teyze biner binmez bana şöyle garip bir bakış attı. <laughs> Evet, yabancıyım teyzeciğim. Çok belli oluyor mu?
Şimdi geldim. Burası biraz gürültülü ama umarım çekebilirsem size etrafı göstermek istiyorum. Tavuk ve bir şeyler falan yiyip içiyoruz. Burası aslında bir şey böyle e, resim stüdyosu. Buluşması için böyle şey kapattılar. Böyle arkamda görüyorsunuzdur. Çok güzel değil mi? Şöyle göstereyim de insanların çok güzel. Aa, burada ışık çok güzelmiş bu arada. Bayıldım buraya. Harika. Daha gelirim <laughs> herhalde. Size biraz burayı da göstereyim böyle. Fotoğraf stüdyosu çok, ay, resim stüdyosu çok güzel değil mi? Daha sonra buraya böyle resim yapmaya da geleceğim. Dedim ki burada ışık kötü ama şuraya bir geldiğiniz zaman bakar mısınız? Harika bir ışık var burada. Ay buraya gerçekten bayıldım. yüz kere falan çekeceğim herhalde. Burası da bar kısmı böyle. Bu tarafı da göstereyim. Böyle küçük bir resim stüdyosu. Ben de buraya gelip resim yapacağım.